Hello, zukkum çok. <laughs> Allah ya. Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Merhaba dostlar. Selamun aleyküm. Neydir siz? Ne var ne yok. Bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Haberler cıncık gibi. Hazır mıyız arkadaşlar? Enerjimiz, enerjimiz tam mı? Yayınımızı şuradan beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Bu çok önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Ülke seçime gidiyor ya, bu ortamda tabii ki bizi arada böyle hışlıyorlar. Hışlanmayalım. Haberler gelsin.
Muş deyince aklınıza ne geliyor?
Valla her çeşit üçkağıtçılık geliyor. Her çeşit üçkağıtçılık geliyor. Kıbleleri belli değildir. Bir taşı bırak oraya Hacı Esver taşı derler, kıbleleri olarak sayarlar.
Zamcıkçı geldi, zamcıkçı. Hu hu. Dın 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 dın. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Zamcık haberi almayalı şurada bir hafta oldu. Bir haftada inanın salyamız, sümüğümüz, fırtığımız akıyor, durmuyor. Neden reis bize zamcık yapmıyor diyor, ağlıyoruz değil mi? Müjdeli haber geldi. on üç Şubat Salı günü. Efendim motorine iki T L. Artık öyle elli kuruş elli kuruş sokmuyor ha. Direkt haşırttı bilakborg. Kardeş iki lira elli altı kuruş. üç lira olsa nasıl ödeyeceğiz he? elli altı kuruş ya da elli sekiz kuruş. iki lira elli altı kuruşu hop bilezik gibi yerleştiriyorlar. Motorine zam geliyor. Böylelikle İstanbul, Ankara, İzmir ortalama Türkiye'nin her tarafında motorinin litresi kırk beş, kırk altı, kırk yedi lira oluyor arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izni inayetiyle, reisimizin güç ve kuvvetiyle sene sonunda motorinin litre fiyatını elli T L, şurada beş liraya bir şey kalmamış, altmış yetmiş T L bandında görebiliriz. Ve görürsek şaşırmayalım. Böylelikle arkadaşlar maalesef siz arabalarınızı satmak zorunda kalacaksınız. Kırgızistan'da mıydı, Macaristan'da mıydı? Reis tok götürmüştü de adam reise dört yaşında at hediye etmişti ya. Heh. İşte orada adam Türk milletine şu mesajı verdi. Biz de şunu dedik. İleriki yıllarda sizin bineceğiniz araba bu. Reisinize bu atı hediye ediyorum. Size de subliminal bir mesaj vererek hepiniz birer tane at alın diyorum. Bu arada at alırken Karslılara dikkat edin arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Atı olan arkadaşlar da etrafta Karslı Marslı varsa aman ha, al. Ka-, ahırın kapısını ey zırzalayın. Zırzalamanın ne olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsanız bir Erzurumluya, bir Karslıya, bir Doğuluya, Ardahanlıya bir sorun. Kapısı ey zırzalayın, valla atı, matı, iti, miti hepsini alırlar, haberiniz olsun demedi demeyin arkadaşlar.
<laughs> Kapıyı zırzalayın, önüne tırkıcı koyun. Bunlar önemli şeyler. Öğreneceksiniz, öğreneceksiniz. Bakın arkadaşlar, bir dil bir insan. Size Erzurumcayı yavaş yavaş öğreteceğim. <laughs> Efendim A K P sayesinde meclise giren Fatih Erbakan ve müritleri mi diyeyim ne diyeyim, yakında şeyhliğini de ilan ederse şaşırmayın. Efendim Fatih Erbakan Yeniden Refah Partisi İstanbul'da Mehmet Altınöz'ü aday yaptı. Ee, tabii ki H D P aday göstermedi diye biliyorum. Şimdi kim var? AK Parti, Yeniden Refah Partisi ve C H P var. Diğer partileri de sayalım mı saymayalım mı bilmiyorum. Yani İYİ Parti'yi de sayabiliriz. Hadi onu da sayalım.
İşaretidir. Bu salonu dolduranlar kimdir biliyor musunuz? Beş ay gibi akıl almayacak kadar kısa bir sürenin içerisinde Yeniden Refah Partimizin üye sayısını iki yüz altmış binden dört yüz elli bine çıkaran dava erleridir.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben kesinlikle size şunu söyledim. Dedim ki kardeşim bunların hepsi hikaye, tırı vırı. Ben Fatih Erbakan'ın aday göstermesine göstermesine bu saatten sonra inanmıyorum. Amaç belli. Koparabildiğimizi koparalım, alabildiğimizi alalım. Ha, bu açıdan bakıyorum. Diğer bir açıdan baktığımda da Fatih Erbakan tabii ki normal seçimlerde önce C H P'den yana, muhalefetten yana tavır alıp sonra döndü AK Parti'ye ve AK Parti sayesinde meclise girdi. Meclise girdikten sonra acaba diyorum gidişatın ne kadar kötü olduğunu ve bu işin sonunda bazı şeylerin patlayacağını, yani rezil rüsva olacağını, lağımın patlayıp kokunun her tarafa yayılacağını ve bunun önüne geçilemeyeceğini gördü. Bir kaçış arıyor, bir kaçış içerisinde ve bu kaçış acaba belediye başkanlığı üzerinden bakın arkadaşlar biz onlara destek olmadık, ne yaptık, kendi adayımızı kendimiz çıkarttık diye hani subliminal bir mesaj vermek mi? Diyeceksiniz ki abi kendi adayını kendisi çıkarsa ne olur? Genel seçimlerde hani böyle oldu. Onu da geçin arkadaşlar. Ben bunlar kendi adaylarını kendileri çıkarsa bile Mehmet Altınöz'e kendi seçmeninin oy vereceğini düşünmüyorum. Kendi seçmenine bunlar gidin AK Parti'ye oy verin der ama bu taraftan da Mehmet Altınöz'ü aday gösterirler. Niye? Çünkü diğer partiler yarın öbürsü gün dolar devalüasyon mevelasyon böyle şeyler olduğunda sikinflasyon muydu neydi, bir tane ekonomist söylemişti, adını unuttum, kusura bakmayın, yorumlara yazarsanız sevinirim. Artık yani devalüasyon mevelasyonla değil sikinflasyon diye bir şey çıkmış. Tövbe estağfurullah, duydum şok oldum kardeş. Yani bu kadar ahlaklı bir adamım, bir herifim, ben bile utandım yani. Bunu da yeni çıkartmışlar tabii. Şimdi buna doğru gidiyoruz. Acaba dedim Fatih Erbakan sikinflasyonu gördü. Ola dedi ki cukkulu tuttuk kardeş.
Kaç. <laughs> Buradan bir aday göstererek kaçmayı mı planladı diye de düşünmüyor değilim yani. Ama ne kadar bunlar düşünürse düşünsünler, işin sonunda bu kitle ne olursa olsun gider gene AK Parti'ye oy verir. Biz de deriz ki adam İ B B'ye aday çıkardı kardeşim. Yani adamın ne suçu var? Adamın çok suçu var da siz körsünüz. Düşündürücü.
Otopark fiyatına bak. He? Evet ya.
Efendim AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan adayı Aziz Yeniay olması lazım. Tabii ki başkanlık çalışmaları sırasında esnaf ziyareti yapıyor. Mahalleye inmiş, esnafla kucaklaşıyor. Bu sırada silahlı saldırı düzenlenmiş. Kar maskeli birkaç kişi mi diyelim artık. Saldırganların sayısı kaç bilmiyoruz. Belki etrafta gözlem işini yapan bazı saldırganlar da vardı. Tabii yaralananlar olmuş. Herkese geçmiş olsun. Allah şifa versin diyelim. Ölen falan yok diye bir haber var. Hani inşallah yoktur. Ee, biz bu haberi yaptığımızda yoktu.
Kişi birden. Çok enteresan. Üç kişi birden aynı anda bu saldırıyı yapıyor. Bakın araç mahalline, şoför mahalline bakın. İlk oradan atılıyor. Daha sonra sunroof'tan çıkan bir kişi uzun namlu silahla atıyor. Daha sonra da aracın sağ tarafında bakın camın kenarında siyahlı kişi.
E şimdi tabii ki ister istemez sosyal medyada yalan yanlış bir sürü haber var. Biz bu haberlerin hiçbirisine aldırış etmiyoruz. Sadece şunu soruyoruz arkadaşlar. Bir, ülke yirmi üç senedir sizin elinizde. İki, ülkede ilk defa AK Partili bir belediye başkan adayına bu süreçte çalışma yaptığı sırada saldırı düzenleniyor. Üç, MİT sizde, istihbarat sizde, jandarma sizde, polis sizde, asker sizde, her şey sizde. Her şey sizde. Ve her şey sizin kontrolünüz altında. Ülke tamamen sizin elinizde ve sizin partinizin bir belediye başkan adayı çalışma yapıyor ve çalışma yaptığı sırada saldırıya uğruyor. Öncelikle biz bunu kime bağlayalım? Yani P K K'ya mı bağlayalım, D H K P C'ye mi bağlayalım veya buna benzer küçük veya büyük e, gruplara mı bağlayalım? Kime bağlayalım? Neden Aziz Bey? Neden diğerleri değil de Aziz Bey? Ha, diğerlerinin başına da gelsin falan böyle bir şey demiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Sadece burada bir husumet mi var? Kişisel bir muhabbet mi var? Olabilir. Eski dönemden, yeni dönemden, parti içerisindeki çalışmalarından veya herhangi birisiyle alacak verecek muhabbeti vardır, ödememiştir. Yani her şey olabilir. Biz detayını bilmiyoruz olayın.
Bir ikincisi, bu adamın buraya geleceğini bir gün öncesinden, iki gün öncesinden biliyorlar. Orada keşif yapıyorlar. Nerede saldırı düzenleyeceklerini biliyorlar. Aziz Bey tweet atmış, onu söylüyor. Yani bir gün öncesinde keşif yapılmış orada falan. E şimdi insan ister istemez, ya kardeşim dönüp Aziz Bey'e de şu soruyu sormamız gerekiyor. Kimin kuyruğuna bastın? Kimin kuyruğuna bastın? Neden seni seçtiler? Veya kimsenin kuyruğuna basmadın. Sen temiz bir insansın. Bir problem yok ama seni niye seçtiler? Seni niye seçtiler? Hı? Niye sen? Hiç mesela bu soruyu kendine sordun mu mesela? Ben kimsenin kuyruğuna basmadım. Düzgün işimi yaptım. Ben bu konuda temiz bir insanım. Ama niye ben? Bana niye saldırdılar? Acaba birileri aday olmadan önce Aziz Bey'e adaylıktan çekil, yerine başkasını düşünüyoruz mu dedi. Ya her ucu, önceden iki ucu boklu değnek derlerdi ya. Şimdi bunu, bu olayın var ya, her ucu boklu değnek. Ortada bir koltuk var ve bu koltuğa oturmak isteyen belki yüzlerce, belki binlerce poçik var. Ve bu poçiklerin derdi makam, mevki, para. Biliyoruz belediye başkanı olunca neler oluyor. Ve bu bunun için herkes her şeyi yapabilir. Ha ne olur bu ortamda bu iş X bir terör örgütünün üzerine de atılabilir. Ben de o zaman şunu derim. O terör örgütünün bu adamdan ne alacağı var, ne vereceği var. Bu adamla ne yaşamış? Yani olaya öyle bakmamız lazım. Yani her açıdan düşünmenizi istiyorum ama her açıdan düşünürseniz kafanı yersiniz, düşünmeyin de demek istiyorum. Ya da aman pokum karaba. Efendim Recep Tayyip Erdoğan'ımızın İstanbul fedaisi Kuru Murat. Biliyorsunuz arkadaşlar, İmamoğlu'nun karşısına Kuru Murat'ı çıkardı. Kuru Murat Kadıköy'de C H P'li kitleye sesleniyor ve diyor ki bir kere verirseniz bir daha vazgeçmeyeceksiniz. Hatta gitmiş olduğu C H P'nin belediyelerinin olduğu yerlerde seçmen diyormuş ki bir kere AK Parti'ye verelim, bir dahaki dönem C H P'ye veririz. Ben de onlara diyorum ki bir kere bize verin, bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Yani verin derken oy diyor arkadaşlar. Tam yanlış anlamayın. Sizin için fesat. Tabii bak hemen beyninize subliminal mesaj gitti. Gördünüz mü? Oğlum bunlar Müslüman adamlar. Bunlar namazında, niyazında dindar adamlar. Tabii. Bunların öyle şeylerle işi olmaz. Da şimdi yirmi üç senedir AK Parti'ye oy veren ülkenin yüzde elli ikilik bir kesimi var. Gerçekten oy veriyor ve vazgeçemiyor. Artık e, nasıl bir silkilme, yani nasıl bir sallanma yaşıyorlarsa, artık AK Parti onları nasıl böyle titretiyorsa, tamam mı, bilemiyorum artık. Yani bir, bir vazgeçememe durumu oluyor. Tabii. Yani go, golümü, Allah golümü koparaydı da vermeyeydim diyen zihniyet, tamam mı? Vallahi benim günahı benim boynumadır. Ha, AK Parti anamızı bilmem ne yaptı gitti diyen zihniyet gidiyor oy verme döneminde sandığa Ne yapıyor abi? Orada Rabbisiyle baş başa kalıyor. Ne oluyor abi? Kolumu koparsın diyen, onamızı şey etti diyen hepsi Tayyip'e veriyor. Niye? Demek ki yani gerçekten adam işinin ehli. Adam işinin ehli. <laughs> Şimdi burada Murat Kurum'a hak veriyorum. Adam diyor bize bir kere verin. Hani bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Artık nasıl vazgeçirmez, nasıl davranır? Siz hard mı seversiniz, yumuşak mı seversiniz, neyden hoşlanırsınız? Adam çözmüş sizi. Yani ona göre verin diyor. Siz de verecekseniz verin kardeşim. Aha orada. Aha orada. Yani belediyenin paralarının tarikatlara, cemaatlere gitmesini istiyorsanız verin. Verin. Belki satılmadık üç beş yeri kalmış İstanbul'un tamamen komple gitmesini istiyorsanız verin. Kanal İstanbul, Kanal İstanbul diye bir tarafını yırtanlar var. Arapların almış olduğu yerler var. Buraların rahat bir şekilde bunlara aktarılması için rahat rahat istediklerini yapabilmeleri istiyorsanız verin. Ranttır, kentsel dönüşümdür, depremdir, şudur, budur adı altında rezerv alan bilmem ne saçmalığı adı altında evinizden, barkınızdan olmak istiyorsanız verin. Verin baba, verin. Problem yok. Siz yeter ki verin. Yani adam işinin ehliyim diyor. Ben her türlü sizi mutlu ederim diyor. Siz yeter ki verin. Vermek isteyen versin. Ama vermek istemeyen de terörist ilan edilmesin. Tamam mı? İşte geçen dünkü videomuzda haberini yapıyoruz. Yemin ediyor, yemin içiyor, bilmem ne yapıyor. Böyle saçmalıklara gerek yok diyoruz. Bunlara gerek yok. Bu halk zaten sana verecek. Sen bir şey yapmana gerek yok ki. A K P'ye oy veren kitle senden bir şey olmayacağını biliyor Murat Kurum. Senin etkisiz bir eleman olduğunu biliyor. Sırf Tayyip yüzünden, sırf din yüzünden, dinle kandırıldı diye kalkıp da oy veriyor. Erdoğan'ı sevdiği için oy veriyor. Erdoğan'dan bir hayır görmedim diyor. Keşke oy vermeseydim diyor. Gidip gene oy veriyor. E şimdi bu kitlenin karşısına, karşısına desen ki kardeşim ben çöp tenekesini aday yapıyorum. Erdoğan dese ki çöp tenekesini aday yapıyorum. Gidip bu tenekeye oy vereceksiniz. Çöp tenekesine gidip oy verecek bir kitle var. Çöp tenekesine gidip oy verecek bir kitle var. Şimdi bu kitleyle sen mücadele edemezsin. Bu kitleye dert anlatamazsın ki dert anlatmıyoruz. Yaşayıp göreceğiz. Ne olacak? Aç kalacaksın. Ne? Acından öleceksin. Ey yavru bey. Seçimden sonra simit on beş lira olacak değil mi? Sen ona yirmi yaz. yirmi yaz baba. iki ay üç ay gecikmeli zamcık. Seçimden sonra dolar bugün kaç para? otuz lira. otuz bir de çeker, otuz iki de çeker, otuz üç de çeker. Euro otuz üç otuz dört. kırk da çeker, elli de çeker. E, simit orada öyle mi duracak on beş lira? Ey yavrum ey. Simit de çekecek ve çektirecek. Aç kalacaksınız. Buna hazırlıklı olun. Buna hazırlıklı olun. Yani artık bilmiyorum.
Adam, adam kendisi söylüyor. Merkez Bankası'nın ikinci başkanı mı, başkan yardımcısı mı ne? sekiz aydır doğru düzgün bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. sekiz ay önce yani her şey birbirine girmiş. Ne olacak? Bu ortamda sen ne yapabilirsin?
Gelmeyen bir soru var mesela. Ben isterseniz sorayım ve cevaplayayım. otuz altıyı niye yukarı revize etmediniz? Çünkü duyuyorum böyle şeyleri. otuz sekiz yapsalar daha iyi olur. otuz dokuz daha anlamlı falan. Yani yine hatırlatayım size. İçinde çalıştığım settingi. O setting şöyle bir setting. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti mevduat faizi linki kopmuş. Politika faizi enflasyon linki kopmuş. Faiz kur linki kopmuş. Biz yedi aydır bu kopan linkleri tekrar ihdas ediyoruz. Bu linkler tekrar ihdas edilecek. Veriler birikecek. Alan verileri kullanacaksınız, modelleme yapacaksınız. Ve oradan da otuz altıdan otuz sekize çıkma ihtiyacı çok zor. Modellemeyi bilen arkadaşlar bu dediğimi çok iyi anlayacaktır. Çok zor değil, imkansız yakın. Dolayısıyla otuz altı hedefini değiştirmekten ziyade o da hedefe bizi sürekli aslında yakınsatacak olan önlemleri devreye sokmak çok daha anlamlı bir şey. Çok daha anlamlı. Öbür türlü yaptığınız işe olmayan bir önem atfediyor olursunuz. Çünkü bu normalleşme süreci aslında biriken veriyle, linklerin tekrar kurulmasıyla A P P G M'de çalışan arkadaşlara ve bu işte çalışan her türlü piyasadaki hakikaten modellemeci arkadaşlara uygun ortam sağlayacak. Daha orada bile değiliz. Şimdi hedef iddialı mı? otuz altı. Evet iddialı ama iddiasız hedef koyan Merkez Bankası bence oksimorondur zaten. Ve şöyle söyleyeyim, iddialı ama erişilebilir bir hedef. Enflasyonu aşağı indirmekte ve enflasyon beklentini düzeltmekte iddiasız ve rahat ulaşılır bir hedeften çok daha iyidir.
Adamın kendisi itiraf ediyor. Adamın kendisi bu işin düzelemeyeceğini itiraf ediyor. Para lazım diyor. üç milyar dolar mı? üç bilmem kaç milyar dolar para verecekmiş de yatırımcı. E onun faizi iki bilmem kaç paraymış da o mo. Ya üç üç nedir la? üç nedir? Benim, bizim mazotu, ülkenin mazotuna yetmez karının demesi gibi. üç milyar dolar. La nedir üç milyar dolar? Allah aşkına. Dış borcun beş yüz milyar doları geçmiş. Milyon, milyar artık her ne zıkkımsa. Yani bu ortamda biz üç, üç, üç geldi. O üç, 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 üç. Of, konu nereden nereye geldi? Bu arada bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun yürüyen merdivene tersten binme muhabbeti vardı ya, hani dalga geçiyorlardı. Allah onu da bunlara yaşattı. <laughs> Yürüyen merdivene binecekler, Erdoğan'ın burnu akmış. Reisimiz o mübarek burnunu silmek için cebinden beyaz bir mendil çıkartıyor. Tam o mübarek burnunu silmek için durduğunda arkasındaki herkes duruyor.
Bir sessizlik. Reisimizin hın etmesini bekliyorlar. Hadi reis hın et. Hın et. Hani babaannemgil falan şeydeyken böyle alırdı eteğini, tersini çevirdi ya da yeleğini böyle hın et derdi. Hın ederdik biz küçükken tabii. Bu da nereden aklıma geldiyse. <laughs> Anlattım ama iyi bir şey mi bilmiyorum. Yaşayanlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Tabii önden üç beş kişi yürüyen merdivene binmiş. Yürüyen merdiven gidiyor. Tayyip ve saz arkadaşları reisin hın etmesini bekliyor. Onlar yürüyen merdivenden bir de aşağı doğru inmeye çalışıyorlar. Bak Kemal Kılıçdaroğlu'na yaşattığınızı yaşıyorsunuz. Daha beter olacaksınız. Da orada tabii bizim aklımıza ne geldi? Cübbeli Ahmet'in e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sümükü şerif muhabbeti geldi. Peygamberimiz sümkürüyormuş, hın ediyormuş. O sümüğünü sahabe alıp üstüne sürüyormuş. Şifa niyetine. Tabii. Şimdi ben de hani Erdoğan'a böyle bir şey yaparlar diye bekledim. Belki reis sümkürdüğünde o peçeteyi herkes birden saldırır, parçalamaya çalışır. O peçeteden, o mübarek sümükten birazcık almaya çalışır diye düşündüm. Yapmadılar. Ya da tam orada video kesiliyor. Belki bilerek kestiler. Millet yanlış anlamasın diye. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, gıybet var. Tabii TikTok fenomeni ablamız aldatılmış. Hele toplanın, toplan, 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 toplan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Çayımızdan bir fırt aldık. Tabii gıybetin dibine vuracağız. Ablam dört beş senelik ilişkisi varmış. TikTok fenomeni. Ee, çok sevmiş. Ee, sevgisinin peşinden gitmiş. Sevgilisinin peşinden gitmiş. Herif buna demiş ki gelme seni istemirem. Ha, artık seni göresmirem demiş. Bu da <laughs> açmış kamerayı.
Arabada giderken ağlıyor. Burnunu burnunu fırtıkını mırtıkını siliyor. Bir görün. Bam! Kız bunlar makyajlı makyajlı ağladıklarında ne çirkin oluyorlar böyle. Neyse. Konu kızın ismini vermek yok. Tabii kızın, kızın ismini vermiyor. Şimdi benim anlamadığım şey şu. Tamam. Ablam eyvallah aldatılmışsın. Veya işte ayrılmışsın. Çok istemişsin olmamış. Olabilir. Hani yani sen elmayı seviyorsun diye elma seni sevecek değil. Orada tamam. Şimdi bir de <laughs> şimdi abla video çekmişsin. Kızlar kimseyi sevmeyin ve sevdiğiniz adamın arkasından gitmeyin. Ben yandım çok pişmanım. Ağlıyor salya sümük. Ablam aralara fotoğraf koymuşsun. Böyle duruyor. Ha, seksi bir kıyafetle. Ha, el, cırnaklarını şeye işte duvara mı aynaya mı ne yapıştırmışsın. Hayır. Kime ne mesaj veriyorsun onu anlamadık. Tamam aldatılmış olabilirsin veya ayrılmış olabilirsin. Bunlar çok normal ilişkilerde olan şeyler de. Yani kime ne mesaj veriyorsun? Yani bu kadın aldatıldı. Bu kadından adam ayrıldı. Görün görün komşular. Ya da piyasa yapmaya mı çalışıyorsun? Hani baksınlar doğru. Lan hazır sevgilisi de yokmuş gidelim teklif edelim mi desinler. Amaç ne ablam? Amaç ne? Bir ikincisi benim suçum ne? Ben kendi halimde o çayımı içiyorum. Ben kimseyi aldatmadım. Ha? Benlik bir durum yok ortada. Ben çayımı içiyorum, takılıyorum. E, alttaki yorumlara bir baktım abi. Oh, kızlar yardırmış, erkekler böyle sevmiyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Kızlar hele bir durun. Şimdi bu erkekler sizi aldattığında kiminle aldatıyor? O videonun altında aldatan da aldatılan da. İkisi de yorum yapıyor. İkisi de aynı olaydan dolayı şikayet ediyor. Ya kardeşim, kadının düşmanı kadındır diyen boşuna dememiş. He? Sen gider. Efendim gözleri çok güzel, yakışıklı, wow, kaslı, boylu, poslu deyip gidersen ahlaki boyutu, edep, adap muhabbetini, bu illa evlilik için geçerli değil arkadaşlar. Sevgililik muhabbetinde de, arkadaş edinme muhabbetinde de niye anneniz babanız size düzgün insanlarla arkadaş ol diyor? Anne baba arkadaş ol derken bile arkadaş, sevgililikten bahsetmiyorum. Düzgün insanlarla, seni kötü yola düşürmeyecek insanlarla arkadaş ol diyor. Sen sevgili oluyorsun biriyle, hiç bunlara dikkat etmiyorsun. Çocuğu yakışıklılığına vurdun, hmm, gidiyor. Ne var? Pok mu var? Ondan sonra da aldatıldım. Ağla salya sümük fırtık. Biz eleştirdiğimiz zaman da ay bu konular çok şey konularda, niye bu konulara girdik? Ya niye girmeyeyim kardeşim?
Bak bir insanı seviyorsun. Senin içindeki en özel şeyi, sevgiyi veriyorsun. Tamam. Ondan sonra aldatılıyorsun. Ay kızlar sakın sevmeyin. Ya o çocuğun hal ve hareket, bak bir erkek masaya oturduğunda, karşına geldiğinde ne pok olduğu belli olur kardeş. Kitabın ortasından konuşacak. Bir adamın ne pok olduğu belli olur. Kadının da ne pok olduğu belli olur. Sen bile bile bunları göre göre gittin sevdin. Aldatıldığını bile bile, aldatılacağını bile bile gittin sevdin. Ve aldatıldın. Ve ağlıyorsun. Benim bir suçum yok. Beni niye suçluyorsunuz? Yani onlar birbirini seviyor, aldatılıyor. Olan bize oluyor. Bütün erkekler suçlu, bütün karılar suçlu. Aldattı da seni kiminle aldattı? Başka bir kadınla aldattı. O kadın niye sormuyor bu adama senin sevgilin var mı? O kadın niye incelemiyor, araştırmıyor? Yani çünkü böyle bir durum var arkadaşlar. Yani hani böyle ünlü olursun, fenomen olursun, yakışıklı, kaslı böyle, böyle seksi bir vücudun olur ya, bütün kızlar peşinden koşar. Diyelim ki bir tanesiyle sevgili olduğu zaman da o kız adama sormaz. Ya sevgilin var mı yok mu falan. Niye? Çünkü istediği şeye ulaşmıştır. Sonra aldatılır, aldatıldıktan sonra Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin, Allah Allah. <laughs> Onun niye belasını veriyor? Bile bile gittim, bile bile sevdim. Vallahi güzel konuştum. Efendim depremzede kardeşlerimiz ev bekliyor, çadır bekliyor, konteyner bekliyor. Tabii ki kurallar çekilsin, bir an önce evimize kavuşalım diyorlar. Kurallar çekiliyor. Şanlıurfa'da deprem konutları, bir bakıyoruz abi AK Partili milletvekili Asuman Yazmacı mıymış? Ona çıkıyor. He. Gaziantep'te kura çekiliyor. Üç dönem A K P'de milletvekilliği yapmış Şamil Tayyar'a çıkıyor. AFAD Asuman'ın işte e, kura sonucunu paylaşıyor. Sonra Asuman Yazmacı'yı görünce AK Parti milletvekili apar topar siliyorlar. Artık her şey göstere göstere yapılıyor. Utanmıyorlar da, sıkılmıyorlar da. Ya bu bizde artık oy kaybına sebep olur, vatandaşın yanlış düşünmesine sebep olur demiyorlar. Üstüne bir de Şamil Tayyar çıkıyor, diyor ki ben diyor kardeşim hak sahibiyim, hakkımı alıyorum. Üç dönem milletvekilliği yapmış. Ha. Her türlü devletin imkanlarını kullanmış, hala da kullanmaya devam eden adam hak sahibiymiş de hakkını alıyormuş. Diğer tarafta da asgari ücretle veya yıkılan iş yeri yüzünden aç kalan, sefil kalan depremzede hayatta tutunmaya çalışıyor. Çadırda, madırda, orada burada ısınmaya çalışıyor. Ya ülkenin milletvekili bunu yapıyorsa, ülkeyi yönetenlerin vekili bunu yapıyorsa, değil mi? Yöneten partinin milletvekili. Ya vatandaşın da dönüp şunu demesi lazım. Şunu sorması lazım. Yeter. Yeter artık. Depremden bile kendinize pay çıkardınız, yeter artık.
Yani bunu görmek zor değil. Bunu görmek zor değil. Bak görüyorsun işte. Bu çıkan iki tanesi. İki tanesi. Bunun gibi kim bilir kaç tane vekil var. Haberimiz yok. Bunun gibi kim bilir kaç tane vekil var. İlla deprem bölgesinden olması gerekmiyor ki. Adam diyor baba deprem bölgesi konut ucuz konut alayım. Alayım on tane, alayım yirmi tane. Kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Bir araştıralım, bir bakalım ne çıkacak ortaya.
İki tane çocuğum var. Çadırım bile yok. Annemlerde, amcamlarda, şurada burada geçiniyor. Ee, içerideler. Şu an şey komşulara gönderdim. Orada ısınsınlar diye. Depremden sonra işini de kaybetti. Ee, otelde çalışıyordu garson. Ya kira yardımıyla geçiniyoruz. üç bin lira. Ee, konteyner başvurusu yaptım. O da onaylanmadı. Çadır da verilmedi. Annemlerde, amcamlarda, şurada burada kalıyorum. Sürekli başvuru yapıyorum işte konteyner kente geçebilmek için.
Çocuk yardımı bile vermediler.
Aynen. Bir ara valiyle denk geldim. Ee, konuştum konteyner istiyorum falan diye. Kaydını alın dediler. Kaydımı da aldılar ama verilmedi. Abi.